Bugün Êzidî Kürtlerin yetmiş üçüncü ferman olarak adlandırdığı Şengal katliamının yıl dönümü. Barbar IŞİD'in saldırısında en az beş bin Êzidî katledilirken altı binden fazla Êzidî kadın ve çocuk kaçırıldı. Ancak on sene önce Êzidî Kürtlere yapılan bu soykırıma tek ses çıkarmamış İslam dünyası ve dindar Kürtler bugün Filistin için dünyayı ayağa kaldırmış. Bu katliam tüm İslam dünyasının alnına çalınmış bir kara lekedir. Eğer zalim din adı altında zulüm ediyorsa zalim değil midir? Ya da eğer mazlum Müslüman değilse mazlum olmuyor mu? Hani mazlumun dini yoktu? Bir asırdır Kürtlere zulüm edenler kendisini İslam'a nispet ettiği için mi ses çıkarmıyorsunuz, yoksa münafıklığınızı bu derece bariz bir şekilde ortaya koymakta ısrarcı mısınız? İşin garip tarafı, siz münafıklığınızı bu kadar alenen ortaya koymuşken hala bu münafıklığınızı görmeyen Kürtlere şaşırmıyor da değiliz.
Ey welatê min, pêşeroja min, bê te çênabe azadiya min.